Onlar yorulmuş, bitmişler. Cenab-ı Hak Osmanlıları vermiş. Nöbet onlar almış. Altı yüz küsür sene. Altı yüz küsür sene. Bir ana babadan doğmuş bunlar yok. Bir ana babadan, bir nesil ya. Hiç yok dünyada, iki yok. Dünyada bizim tarihimiz gibi daha güzel bir tarih, meziyetli bir tarih yok. Kimseye Allah nasip etmemiş yani. Tarihimiz ya. Tarih çok mühim biliyor musun? Milletler tarihleriyle yaşarlar ya. Bizim tarihimiz gibi bir tarih. Meziyetli bir tarih, meziyetlerle dolu. Bak Osmanlılara bakın hele. Her nereye gitmişler iki şey götürmüşler. Bir madde, onların ihtiyaçlarını götürmüşler. Bir de mana, İslamiyet'i götürmüşler yani. Ha burada aklıma bir şey geldi. yetmiş altıda hacca gittim. Hacı Şah vardı onunla beraber. yetmiş altıda. Neyse hacca gittim. İşte Mekke-i Mükerreme'de Abdülkadir Badilli orada. Ahmet Apay. Bunlar da görüştü. Dediler ki hocam Bekir Bey Cidde Radyosu'nda gidek Bekir Bey'i ziyaret edelim. E peki dedim. Beraber geldik Cidde'ye, radyoya, radyoya geldik. Orada memur dedi ki müdürden izin almazsınız Bekir Bey'le görüşemezsiniz. E nasıl ederim? Dedi bu orada müdürün kapıyı döyün açar. Müsaade eder dedi. Kapıyı döydük. Öyle bir delikanlı karşımıza çıktı ki otuz beş yaşında ne kadar güzel boyu soyu kaşı. Allah Allah. He yani. Bizi öyle bir iltifatla içeri buyurdu. Dedi Bekir Bey'i ziyaret edeceğiz. Bekir Bey dedi başladı. Bu müessesede Bekir Bey, ey abid desen Bekir Bey, sehi desen Bekir Bey, şu desen Bekir Bey, Allah Allah. Abdülkadir Badilli'de de iki tane Müshaf-ı Şerif var, tevafuklu ustadın. Onları Melek'e verecek. Aklında. Dedi hocam ben birini buna vereceğim. Vereyim mi? Hemen ver dedim. Hemen çıkart birini, o ayağa kalktı, biz de kalktık. Müshaf-ı Şerif'i böyle başladı baştan. Er-Rahman'a gelince bir eşka geldi. Orada dedi ki her ne kadar İslamiyet bu iki beldede nazil olduysa dağıtımını dedi sizin ecdatınız yaptı dedi. Ya onu söyle. Dağıtımı dedi sizin ecdatınız yaptı. Buhara'ya İslamiyet'i kim götürdü? Türkistan'a sizin ecdadını götürdü. Hele dedi bu Şeyh Mehmet'in yaptığı hizmet yeri göğe sığmaz. O Şeyh Mehmet kim? Şeyh Mehmet böyle Şeyh Mehmet bizim bir Şeyh Mehmet'imiz var, Arvar Efendi böyle değil ya. O Şeyh Mehmet. Yok ben de diyorum öyle bir şey yoksa biz biliriz Şeyh Mehmet'i. Şeyh Mehmet dedi İstanbul'u fethedince Allah Şeyh Mehmet seç ben biliyorum.
Yani dedi, her ne kadar İslamiyet burada. Yani Allah Allah. Ecdat diyelim işte yani Beşir Risale-i Bediüzzaman gelmesi o ecdadımızın yani şeye hizmetinden sonra yani böyle kendime bir cevap, cevap verdim. Ha, öyle bir şey düşündüm Allah Allah. Ha ve şimdi çok konuştuk ya, bu dersi geride bıraktık efendim ha. Ha şimdi ne dedik? Lekad halaknal insane fi ehseni anlattık. Anlattık yani insan ruhu da ehsen, efendim mesela ruhun kılıfı olan bedeni de güzel, e, endemi de güzel. Böyle böyle bir endemi insandan başka Cenab-ı Hak kimseye vermemiş ki. İnsana bir, bir cümleyi ifade etmeyi istiyorum. İnsana izafe edilen her şey güzeldir. Her şey insana izafe edilen. Nasıl? İnsana böyle oturuyor, şimdiden böyle oturuyorsa da e, bu oturma hangi hayvanlarda var? Nasıl söyleyin? Ama oturmanız da ehsen. Yatmanıza bakın. Hangi hayvan sizin gibi yatıyor? Yatmanız da ehsen. Konuşmanız da ehsen. Okumanız da ehsen. Ehsen. Kılmanız da ehsen. Düşünme. Daha ne yahu? Hani derler de e, Sultanahmet güzel. Niye? Kubbe güzel, sütunlar güzel, pencereler güzel, kapı güzel, Sultanahmet güzel. İnsan güzel, aklı güzel, endemi güzel, gözü güzel, kulağı güzel, insan güzel. İnsan ehsen. Lekad halakna insan. Takvim. Çevir bakalım. Ha, ehsen zaten dersin mevzu o dedi. Burada okuyun burada. Ha.
İnsan şu dünyaya bir memur ve misafir olarak gönderilmiş.
Ha ya. E ben dedim ki yani bir de bunu düşün. Yani memur olmayan hangi mehluk var ki? İnsan bundan istisna edilsin. Memur olmayan hangi mehluk var? Güneş mi memur değil, ay mı, ağaçlar mı memur değil, dağlar mı memur değil, yıldızlar mı memur değil, melaikeler mi memur değil? Allah Allah. Melaikeler deyince aklıma şu geldi. Sure-i Bakara'da Hazreti Allah ne diyor? Sure-i Bakara'da anlatıyor o ayette. Melaikelere diyor ki ben bir mehluk yaratacağım. Ey melaikeler. Melaikeler de Allah'a buyur, diyorlar ki ya, Ya Rabbi biz sana biz sana ibadet ediyoruz, seni tesbih ediyoruz, tehmid ediyoruz falan. Hani ben küçükken hocalarımız bize melaikeleri anlatmıştı oradan aklımda. Melaikeleri böyle öğrenmiştik yani hoca, küçükken hocalarımızda. Melaikeler yemezler, içmezler, doğmazlar, doğurmazlar. Daim Hakk'a tesbih eder dururlar. Melaikeler böyle öğretmişler. E, melaikeler böyle yani. Diyor ki, melaikeler diyor ki Ya Rabbi sen kan döken, yeri fesat eden bir mehluk nasıl yaratırsan? Biz sana kafi değil miyiz?
Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlara sizin bilmediğiniz ben bilirim. Müfessirin diyor ki o melekeler ne bildiler insanın kan tökmesini diye Levh-i Mahfuz'da gördüler. Yani öyle diyor. Müfessir öyle cevap veriyor. Ben bir şimdi Cenab-ı bak melaikeler yemezler, içmezler, doğmazlar, doğmaz, daim hakka tesbih eder dururlar. Böyle. Şimdi müminlere gelelim. Mümin diyor başka ama mümin ama günahları çok yani. Bence her mümin tonlar kadar belki günahı vardı. Kendime nispeten diyelim benim olduğu için hani. E, tonlar kadar günah işleyen müminleri hiç günah etmeyen melaikelerden çok seviyor Allah ya. Onlar bize hizmetkar, biz onlara değil ki yani. Yanında ne kadar melaike var senin? Ya. Ya yanında ne kadar melaike var? Senin bu yanında şöyle melaike sen öldükten sonra nerede kalacaklar biliyor musunuz orayı da? Ha sen öldün, onlar nerede kalacak? Kabristanın başında bekliyorlar. Ya. Şimdi mesela ben İstanbul'a gidiyorum, hiç kimsenin haberi yok. Ama başvekil geçse yanında neler var? Gazeteciler, şunlar bunlar. İnsan işte onun gibi yanında melaikeler var. Allah Allah. Oturmasının pozunu alıyorlar, konuşmasını alıyorlar. Sağ sol melaikeler var. Subhanallah. Mühim bir mahluk. Her şey kaydediliyor. E, hayvanın her şeyi kaydedilir mi? Olmaz da ya. <laughs> İnsan her şeyi kaydediyor. Allah kaydettiriyor. Kendi biliyor. Bir de kaydettiriyor. Hesapta, ha, ha gel senin hesaplarını gör. Aha senin pozların, aha senin işlerin. Allah Allah Allah. Mühim bir mahluk odur. En çok Cenab-ı Hak. Şimdi melaikeler muhtelif bir mahluk. Yani ne demek? Bir melaike var ki bir tek yağmura müvekkel o kadar. <clears throat> Dağlara ait melaikeler var, deryaya ait melaike. Melaikelerin cinsi çok. Çok. Peygamberimiz buyuruyor ki her yıldız melaikelerin mescidi. Öyle buyuruyor Efendimiz. O yıldıza melek melakelere dolu değil. İğne atsan yere düşmez diyor. Sonra Peygamberimiz bir tesbih konuşuyor. Bir insan yükünü hayvana yükler, semerini de koruyor, semerine yükünü yükler. Hayvan gittiği vakit o semer cızıldar diyor Efendimiz. Yıldızlar da değil, melaikelerin dolmasını öyle cızıldıyor diyor yani. Melaikelere dolu. Arşlara melaikelerle dolu. Arşlardaki melaikeler Allah'a tesbih, tehmid, tesbihten sonra Kur'an-ı Kerim. Bu Kur'an ifadesi. Orada Allah'a tazim ediyorlar, tebcil, tesbihten sonra bize, müminlere dua ediyorlar ya. İşte mümin ölmeden başladı dua. Müminlere aşağıdaki melaikeler dua ediyor. Yıldızlardaki melaikeler dua ediyor. Allah Allah. Elhamdülillah. Diyeyim yani Allah. Sen gel Allah'a secde etme bakayım ya. Ya sen sen Allah'a secde etmem aman yarabbim. Allahu Ekber.
Üstadımız ya Allah büyük büyük. Allah büyük. Üstadımız yine bir ifade de buyuruyor. Diyor ki iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sığışmayan bir uzaktadır. Kainat anla diyor. Kainat ne kadar büyük. İki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sığışmayan bir uzaklıktadır. Ama şimdi iki kutbe bir bez bağla hayalan. Bağladı da bak hayal ne kadar güzel bir şey. Değil mi? Ha bak. Oradan buraya rakam yaz. Yazdın mı? He, oku bakayım. Ya okuyamazsa. Ben korkumdan korka korka konuşuyorum. Bırakıyorum Cebrail de mi ne okuyamaz ya bu, bu rakamı. Kainat ondan büyük. O rakamdan. Allah Allah. Usta diyor yedi küre yer var böyle diyor. Yedi küre ya. Allah da Allah'ın büyüklüğü oldu mu? Onun mülkü de büyük olması lazım. Tabii. Kainat bu kadar büyük. Allah kainattan büyük. Çünkü kainat ne kadar büyükse hüdütlü ve mehduttur. Sayılıdır. Allah'ın kudretinin sonu yoktur. İlminin de sonu yoktur. İradesinin de sonu yoktur. İhsanların da sonu yoktur. Güzelliğin de sonu yoktur. Allah güzel. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah ne kadar güzel, ne kadar büyük. Subhanallah. Demin dedik ya, çiçeğin güzelliği Allah'tan gelir, dağın güzelliği Allah'tan gelir, bağın insanın güzelliği Allah. Allah güzel de, aseri de güzel efendim. Necip Fazıl Bey'in bir ifadesi var da ona gene rahmet olur diye bunu söyleyeyim. Allah kabrini pürnur etsin. Tasavvuftan Necip Fazıl bunlar büyük mücahid idi. Büyük mücahitlerden biriydi o. Buyuruyor ki bir güzel ki güzellerin güzeli aynalar gelin. Bir güzel ki güzellerin güzeli aynalar gelin. Aynalar müminler, insanlar, Allah Allah. Bir güzel ki Allah güzel Allah. Sen onu güzelsen Allah güzeldir Allah Allah. Ha şimdi ne dedik? Memur olmayan bir kimse yok ki, bir mehluk yok ki. Güneş memur, dağlar memur, ağaçlar memur, deve memur, at hep memur, tavuk memur, yumurtasını getiriyor, öteki sütünü, beriki etini, öteki yununu, memur, bak memur sen. Dağlar memur, hep memur. İnsan buradan istisna edilmez ki. Burada ince bir mesele var. Güneş memur bize hizmetkar olarak. Dağlar memur bize hizmet ettiğinden dolayı, hayvanlar memur. Biz bizzat Allah'ın memuruyuz. Allah amirimiz. Bizzat Allah'ın memuruyuz. Ya ne kadar güzel bir şey Allah Allah. Allah emrediyor, biz biliyoruz. De- değil mi? Emrediyor, kızıyor. Nehyediyor, yapmıyoruz Allah'ın emri ya. Biz Allah'ın bizzat bizzat Allah bizim amirimiz, biz onun memuruyuz yani ne kadar güzel. Elhamdülillah.
Ya. Bir memur. İnsan bu dünya bir memur, bir de misafiriz.
Ve misafir olarak.
Bilmiyor. Peki misafire konak sahibi lazım. Misafir dedik mi demek konak sahibi ortaya çıkıyor. Öyle mi oluyor yani? He, öyle oluyor. Hem sen yok, sen anlıyor musun? Anlıyor musun?
Evet hocam.
Misafir dedim ki konak sahibi lazım. Kim konak sahibimiz? E işte bu yani İstanbul'un muhtarı olmazsa olamaz ki bu yani konak sahibi. Bir memur bir misafir. E misafir kim demek? Mihmandarımız Allah. Onun misafiriyiz. Allah'ın misafiriyiz ya. Gittim mi İstanbul'a? He gittim. Kime misafir? Sultan Fatih. O ya ama. Bu nasıl bir şeref ya? Biz kimin misafiri? Allah'ın misafiriyiz. Yani yani soframız aha yeryüzü. Deryalar senin sofran. Ağaçlar senin sofran. Meyve Allah Allah. Soframız da bu. Niye mehmandar Allah? Ne yani Allah? Misafiriz yani bir kahvaltıdayız yani. Kahvaltı var da. Kahvaltıda. Kahvaltıdayız yani. Şimdi evle yemeğini cennette yiyeceğiz. Bu kahvaltıyı. Evle yemeğini inşallah cennette. Bu dünya kahvaltı. He ya, dünya öyle yani. Dünya insanı tatmin ediyor bir kahvaltı. Demin ne dedik? Dünya ne dedi? Osmanlıların şeyi gibi.
Hangi?
Ee,
Enderun gibi.
Enderun gibi yani. Ha, bu dünya evet, Enderun mektebi görüyor. Yani kulluk mektebi, kulluk kışlası denir yani. Biz Allah'ın kulları geldik burada Allah'a kulluk nasıl olur öğrenelim de gidelim. Şimdi bu ders tam bize kulluk öğretecek. Tam bizim dersimiz yani. Öyle bir denk geldi ki sorma. Allah'ın misafiriyiz, Allah'ın memurlarıyız, Allah'ın efendime söyleyeyim. Şimdi oku.
Çok ehemmiyetli istidat ona verilmiş.
Ha, kabiliyet yani. Bugünkü insanın istediğinin meyvesi bugünkü fen, teknik daha. Say bakayım hele. İşte televizyondur bilmem ne hep insanın işte kabiliyeti değil mi? Ortada yani. Evet sonra
Ve o istidadata göre ehemmiyetli vazifeler tevdi edilmiş.
başta iman, Allah'ı bilme, namaz, niyaz, ha, evet, bunlar yani. Evet.
Ve insanı o gayeye ve o vazifelere çalıştırmak için şiddetli teşvikler
Evet. Kılarsan cenneti vereceğim, kılmazsan cehennemi mesela.
ve dehşetli tehditler edilmiş.
Tehdit, tabi tabi.
Başka yerde izah ettiğimiz vazife-i insaniyetin ve ubudiyetin esasatını şurada icmal edeceğiz. Ta ki ahsen-i takvim sırrı anlaşılsın.
Ha, yani sen
İşte insan şu kainata geldikten sonra iki cihet ile ubudiyeti var.
Tam bizim dersimiz. Kul ya hani kulluğu öğreniyoruz ya. Allah tam tevafuk etti yani. Evet. Sonra
Bir ciheti gaibane bir surette bir ubudiyeti, bir tefekkür var. Diğeri hazırane, muhataba suretinde bir ubudiyeti, bir münacatı vardır. Birinci vecih şudur ki,
gaybana
kainatta görünen saltanat rububiyeti itaatkârane tasdik edip, kemalatına ve mehasinine hayretkârane nezaretidir.
Allah'a yani kemalatına ve yani. Birinci vezi bir doku da nasıl yani? Ha?
Kainatta görünen saltanat rububiyeti,
İle ya, ya bir saltanat var kainatta. Yani bu yıldızlar, sayısız yıldızlar kimin eseri? Ha, burada bu güneşler, bu dağlar hep, hep salt bir saltanat var yani kainatta. Ha bunlar kimin? Allah onu diyor yani değil mi? Ha, ha salt, oku.
saltanat rububiyeti itaatkârane tasdik edip, kemalatına ve mehasinine hayretkârane nezaretidir.
Allah'ın ha ha. Ben bir hadis-i şerif gördüm de Peygamberimiz buyuruyor, Ya Rabbi hayretimi artır, hayretimi artır. Subhanallah. Bir de Sungur Bey anlattı, Allah selameti versin. He. Dedi bir gün cipine bir yere giderdik dedi. Bir, bir buğda tarlası karşımıza çıktı dedi. Ustad dedi eyledi. Eyledi. İndi cipten. Buğda tarlası boğuma kalkmış yeşil. Rüzgar da vuruyor dedi. Böyle sanki şey öyle dalgalanıyor her yer. Bir de ustadan ustad baktı baktı dedi. Dedi tamaşası benim olsun da buğda sen saman kimin olursa olsun. Hayret yana, tamaşası ya, hayret yana. Kainata bakacaksan yıldızlara, Allah'a hayran olursan. Gelip giden güneşe bakacaksan, niye bitmiyor bu güneş? Neden bunun efendime söyleyeyim feyzi bereketi bitmiyor ya? Bunu, bunu, ya insan bunları düşünmesi lazım da ya. He ya, düşünmek lazım yani. He ya, Allah bize aklı neden verdi? Tefekkür için. Kimi Allah'ı? Peygamberimiz buyuruyor. Tefekkerü fi alaillahi. Allah'ı tefekkür edin asarından, dağından, bağından, yıldızından. Allah Allah. Ve la tefekkerü fi zatillah. Zaten zatı düşünmüyor. Tefekkerü fi Allah. Allah asarından biliyorsun yani. Allahu Ekber. Evet.
Sonra Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin nukuşlarından ibaret olan bedi sanatları,
Allah ne güzel ifadeler, çok şahane ya Allah Allah. Sonra
Esma-i Kutsiye-i İlahiye'nin
Esma-i Mukaddes isimlerini, bu ilahiye
nukuşlarından ibaret olan bedi sanatları,
Allah'ın isimleri nakış, nukuş nakışın çoğulu, nakışlarından ibaret olan garip seneti, ecip seneti.
bedi sanatları
Her Allah'ın her seneti ecip.
Ya bir nebatata bakın ezip bir şey daha. Toprağa bakın ya, ezip bir şey. Nasıl bu nebatatlar? Hayvanlara bakın orada ezip ya. Uçan kuşlara baksan ezip. Denizdeki balıklara baksan ezip. Ben bazen düşünüyorum. Ben bir hay- kitapta gördüm. Denizdeki mehlukat, karadaki mehlukatın on katı. E tabi canıma göre. On katı denizde hayvanlarla dolu. Allah onları yaratıyor, rızıklarını veriyor. Allah Allah. Balına balığı da doyuyor, iğne balığı da Allah oradan bakın. Ve subhanallah. Bu kadar hayvanlar hep doyuyorlar, şikayet yok, bir şey yok. Ve subhanallah. Ne taraftan baksan Allah-u Teala'nın büyüklüğü karşına çıkıyor yani. Denizlere bakın. Denizdeki hayvanlara, balıklara bakın ya. Bir balık usta bin, bin, milyon yumurta, milyon yumurta veriyor ya.
Milyon yumurta.
O yumurtalarda onların planlarını Allah yaratıyor. Allah Allah. Demin nedir ki unutma. Çünkü Allah'ın büyüklüğünün nihayeti yok. Yaratılanlar nihayetsiz. Ondan bak, onu bakarsan. Yani yaratılanlar küçük kalır Allah'ın yanında. Allah mülkü nihayet dedi ki kudreti nihayetsiz. İlmi nihayetsiz canım. Ha, evet.
Birbirinin nazar ibretlerine gösterip
Nukuşlarını. Çünkü nukuş dedi zaten. Bir de okuyor.
Esma-i Kutsiye-i İlahi'nin nukuşlarından ibaret olan
Nakışlarını. Yani nakışlar işte dağ nakışı, bağ nakışı, yıldızlar. Ama insanda nakış ama insan, insana nakışı azam diyor. Allah'ın tabi nakışları var. En son nakış İslam. İnsan. İnsandan başka bir nakış yapmamış yani. Son nakışı İslam. İnsan. Allah'ın kudretinin sonu insanda kalıyor yani. İlminin sonu da sonuçta insandan başka bir şey yaratmamış ki kudret orada kalsın. Kudretinin sonu sende kalır. İlminin sonu sende kalır. İradesinin sonu kalır. Anlaşılabildi mi ya buraya? Da burası çok mühim. <laughs> Yani Allah'ın ya öyle. Kudreti sende nihayet buluyor. Daha senden başka bir şey yaratmamış ki kudret yesin tabi. Hayır. Nukuş nakışlar. İşte her şey Allah'ın nakışı belli. İnsan nakışı azam. En büyük nakışı insan. Allah Allah. Evet.
Esma-i Kutsiye-i İlahi'nin nukuşlarından ibaret olan bedi sanatları
Ha, garip, acip. Her senet garip. Öyle.
birbirinin nazar ibretlerine gösterip dellallık ve ilancılıktır.
Ha, Allah'ı